Herkese merhaba. Liderin Yolculuğu Podcast'inde tekrar birlikteyiz. Ben Alp Saraçoğlu. İş hayatını herkes için daha verimli, mutlu ve üretken yapma hayaliyle çıktığımız bu yolda yeni nesil teknikleri, modelleri ve tecrübe paylaşımlarımızı sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugünkü bölümün adı Zihnimizdeki Yolculuk. İç sesimiz ve zihin programlarımız. Bugün biraz zihnimizin derinliklerine iniyoruz. O hiç susmayan iç sesimizi keşfedeceğiz ve aslında bu sesin bizi nasıl programladığını konuşacağız. Kendimizle konuşma şeklimiz hayatımızı nasıl etkiliyor? Ve en önemlisi bu konuşmayı nasıl kontrol edebiliriz? Önce size bir soru sorarak başlamak istiyorum. Sizce beyniniz size mi ait yoksa başkalarının size yüklediği programlarla mı çalışıyor? Şöyle güzel bir jimnastik olsun, zihin jimnastiği olsun başlangıçta. Şimdi iç ses nedir? İç ses aslında bilinçaltımızın dışa vurumu. Yani çocukluğumuzdan itibaren öğrendiğimiz, duyduğumuz, deneyimlediğimiz her şeyin bir yan- yansıması. Ama bu yansıma acaba bize hizmet ediyor mu? Şimdi ben bunu bir yazılıma benzetiyorum. Beyin nasıl bir donanımsa zihin de aslında onun üzerinde koşan bir yazılım. İşletim sistemi diyelim. Şimdi bu işletim sistemi nasıl oluşuyor? İşletim sistemi aslında belli kodlardan oluşuyor. En çok bilinen modellerden bir tanesi A B C modeli. Albert Ellis'in çıkarttığı bir model. Bu aslında bilişsel terapinin de altyapısını oluşuyor. C B T adıyla bilinen. Burada A, B ve C olarak yani olayları üçlü bir sürece ayırıyor Ellis. Yani bir olay yaşanıyor. O bir happening, o bir olay. Sadece bir oluş. A fazı oluyor. B'de ise bir inanç var bu olayla ilgili içeride, bu yazılımın içinde. Ve biz B'deki inanca göre bir duygu veya bir davranış çıkıyor ortaya. Yani aslında bizim verdiğimiz tepki B'deki inanç sistemine göre oluyor. Bu sebeple içerideki ses bir yerden besleniyor. Biraz ona bakalım. Bu, bu ses, bu yazılım nerede yazılıyor peki? Bu yazılım Bruce Lipton'un da bahsettiği gibi sıfır yedi yaşına kadar gerçekleşiyor. Burada biz işte çevremiz, ailemiz, efendim okul, bize bakanlar, bunların hepsi aslında bizim bu yazılıma hizmet ediyor. Biz nasıl bir ortamda bulunuyorsak o ortam bizim yazılımımızın şeklini veriyor. Çünkü onlar bizim aslında korumak için tasarlanan yazılımlar bunlar. Yani çoğunlukla bu disiplinlerde bir arıza gibi anlatılıyor. Ancak daha büyük bir mesaj var. Daha büyük bir hediye var burada. Yani bizim bu arıza gibi gördüğümüz konuların hepsi aslında bizi korumak için zihnin yaptığı programlar. Yani eğer siz bir hakarete kalıyorsanız veya siz bir zarar görüyorsanız zihnen, o zaman zihin bir program geliştiriyor. Mesela kendini açmışsa kişi, Kendi görüşlerini dile getirmişse ve karşılığında çok sert bir tepki almışsa, diyelim ki mesela fikrini söylemiştir kişi, çok sert bir şekilde öğretmeni ona eleştirmiştir. Böyle saçma sapan fikir mi olur diye. O zaman zihin şöyle bir şey diyor. Diyor ki ben fikirlerimi özgürce söylersem acı çekerim. Şimdi arka tarafta böyle bir program oluşuyor. Bu yazılım kendi kendine oluşturuyor bunu. Bu sefer ne oluyor? Ben özgürce düşüncelerimi söyleyemez hale geliyorum. Çünkü ne var arka tarafta? Bununla ilgili bir yazılım var. Bununla ilgili program oluşmuş. Ben söylersem zarar görürüm var. Mesela eğer kişi hayır demişse ve karşılığında da eğer sevgi ile ilgili bir şey yaşamışsa, ben seni sevmiyorum artık demişse karşısındaki kişi, o zaman bu sefer kişi hayır diyememe programı yaşayabiliyor. Bu sefer çünkü niye? Hayır dediği zaman sevdiğini kaybedecek. Arka tarafta çalışan bu. Çok enteresan değil mi? Bu zihin programlarıyla yaptığım çalışmalarda çoğunlukla gördüğüm bunlar çıkıyor hep. Ve bu gayet hepimizde olan gümbür gümbür çalışan bir sürü programımız var. Ve tekrar ediyorum, bunların hepsi bizi korumak amaçlı ortaya çıkan programlar aslında. Bruce Lipton'ın da deneylerle yakaladığı şöyle bir konu var. Aslında çevrenin genlerimizden çok inançlarımızı şekillendirdiğini keşfediyor Bruce Lipton yaptığı çalışmalarında. Yani bu çok enteresan. Yani biz genetik olarak işte olduğunu düşünüyoruz belli bir şeyin. Aslında genetik olarak yapmıyoruz. Çevremiz bizim genlerimiz üzerinde etki sahibi oluyor. Ve bunu ispat ediyor Bruce Lipton. Buna da epigenetik diye bir isim belirliyor. Şimdi artık epigenetics diye bir kavram var. Yani başarısızlık korkusu olan birinin iç sesi genellikle şöyle diyor. Bu işi yapamazsın, deneme bile. Şimdi inançlar vardı ya, inançlar da aynı zamanda bir ses. Bir sesle genellikle linkleniyor. Bu işi yapamazsın, beceremezsin, sen yapamazsın, başaramazsın. Böyle bir iç ses başlıyor. Bu bir tape, bu bir radyo. Çalışıyor. Bu nereden geliyor? Sen beceriksizsin, sen aptalsın, sen çirkinsin, sen yapamazsın, sen eksiksin, sen değersizsin. Programlar çalışıyor. Bu ses, bu tape çalışıyor sürekli zihnimizde. Peki bunları nasıl değiştirebiliyoruz bu iç sesleri? Birincisi farkındalıkla. Yani zihinden geçen düşünceleri bir kere yakalamakla başlıyor mevzu. Bu düşünceler size mi ait yoksa öğretilmiş mi? O yüzden bunu gün boyunca zihinden geçen cümleleri yazmak güzel bir çalışma oluyor açıkçası. Bugün hangi cümleler geçiyor aklımdan? Sen zaten değersizsin, sen başaramazsın. Bu cümleleri yakalamak çok değerli öncelikle. İkincisi reframing dediğimiz bir teknik. Bu da tekrardan çerçeveleme. Yani pozitif anlamda çerçeveleme. Çerçeveleme. Şimdi bir düşünceyi yeniden programlamak için o düşünceyi sorgulamamız gerekiyor. Yani ben bu konuda kötüyüm cümlesi mesela bizi sınırlayan bir cümle. Bu aslında limiting belief diye geçen tabir. Yani burada biz kendi kendimizi kilitliyoruz. Birileri bize söylemiş bunu. Sen matematikte çok kötüsün mesela. Ben tarihte çok kötüyüm. Bu bir kalıp. Ben bu kalıpla yaşıyor olabilirim hayat boyu. Geçen bir programda, bir eğitimde bir katılımcı şöyle dedi. Ya dedi, ben dedi ilkokuldan beri, kendisi kırk yaşında, İlkokuldan beri müziğe yeteneğim yok diye biliyordum dedi. Öğretmenimin söylediği bir söz yüzünden dedi. Şimdi dedi kırk yaşında dedi müzik çalmaya başladım dedi. Gayet de yeteneğim varmış dedi. Ne kadar çarpıcı. Bakar mısınız? Yani kaç sene heba olmuş bir öğretmenin dediği o cümle yüzünden. Ve o cümle direkt içeri girmiş. Çünkü sıfır yedi yaş arasında biz otoriteden gelen cevapları sorgulamadan içeri alıyoruz. O yüzden çok değerli bir dönem o. Yani içeride çünkü savunma mekanizması yok. Dışarıdan ne geliyorsa aynen içeri giriyor. O yüzden işte ilkokul öğretmeni çok kritik. <laughs> Anne baba çok kritik. İşte sizi büyütenler, anneanneler, dedeler bunlar çok kritik. Onların her dediği laf içeri giriyor. Düşünsenize kırk yaşında diyor ki bana hocam müziği çok seviyorum ve benim müziğe yeteneğim varmış dedi. Gözleri parlayarak. Şimdi o yüzden bizim zihnimizden geçen bu limitleyen inançları da fark etmemiz çok önemli ve bunları tekrardan çerçevelememiz gerekiyor. Yani ben müzikte kötüyüm yerine ben müzikte henüz iyi değilim ancak öğreniyorum. Mesela iki cümlenin şeyine bakın, enerjisine bakın. Biri bizi aşağı çeken bir enerjide, diğeri bizi yükselten bir enerjide. Aslında sadece kelimelerdeyiz. Hani linguistik kaleler diyorum ya, dilimizin kaleleri içerisinde sıkışmış durumdayız. O yüzden ağızdan çıkan her kelime çok kritik artık yeni dönemde. Eğer biz dönüşmek istiyorsak her kelimeyi tek tek yakalamamız çok değerli. üç. Bilinçaltını yani zihinleri programlama teknikleri var farklı farklı. Yani olumlamalar hep yıllardır konuşulan bir şey. Ben çok çalıştığını, ben de, ben de çalışmadı. Ben sekiz senedir çalışıyorum üzerinde. Herhangi bir şey görmedim. Meditasyon ayrı bir konu. Yapabilenler var, yapamayanlar var. Sol beyin ağırlıklı olanlar genellikle yapamıyorlar. Ben de çok rahat yapamıyorum mesela. En fazla beş dakika on dakika kalabiliyorum. Ben meditasyon yerine yazmayı tercih ediyorum. Sabahları Morning Pages denen, sabah sayfaları denen güzel bir uygulama var. Ben oturup o sabah aklımdan ne geçiyorsa onu dökmeyi seviyorum. Serbest atış. Şu, kalktım, enerjim düşük, hiçbir şey yapasım yok. Veya işte çok yapacağım şey var. Nereden başlayacağım bilmiyorum. İşte e, dün de öyleydi zaten. E işte bu hafta zaten böyle. E, yine böyle olacak filan gibi yazdıkça özellikle bu programları yakalamaya başladım. Bu beni çok değiştirdi. Ya bir bakıyorum orada bir program var. Allah Allah. E bak bunu, bu yarım kaldı. Bunu da yarım bırakacaksın demek ki. Kim söylüyor ki? Neye göre söylüyor bunu? O yüzden bunu yakalamak çok değerli. Burada tavsiye ediyorum e, sabah sayfalarını. Her sabah uyandığınızda böyle istediğiniz kadar yazabilirsiniz. Yarım sayfa, bir sayfa, iki sayfa ne geliyorsa. Şey yok, yapı yok. Sadece akış. Dördüncüsü kendi iç sesinizle sohbet etmek güzel. Yani kendi kendinize sorabilirsiniz. Bu düşünce bana hizmet ediyor mu? Eğer etmiyorsa nasıl destekleyici bir düşünce olabilir? Aslında şeye benziyor, yine çerçevelemeye benziyor. Bana hizmet ediyor mu cümlesi çok değerli. Hani hayatı değiştirmek istiyorsak hayata sorduğumuz soruları değiştirelim diyorum ya. Burada da aynı kafa var. Ben bu işte başarısızım. Bu bir negatif iç ses. Ben bunu nasıl dönüştürebilirim? Destekleyici bir sese. Her deneyim bir öğrenme. Bu bir öğrenmedir. <laughs> Benim çok sevdiğim bir laftır. Yani bir şey olur, bir iş yaparım. E, derim ki learning. Yani öğrendik. Bu öğrenme etapıydı. O yüzden Buradan ben ne öğrendim? Kafası çok güzel bir kafa. Çünkü aslında insanın dünyaya gelmesinin esas amacı öğrenmek. Biz öğrenmek için buraya, buradayız yani. Evet. Diğer taraftan bir egzersiz daha. Bir inanç haritası yapmak güzel oluyor. Bir kağıda alın, ikiye bölün. Sol tarafa inandığınız negatif düşünceyi yazın. Bütün aklınıza gelen tüm negatif düşünceleri sırayla yazın. Sağ tarafa da bu inancı destekleyen kanıtları yazın. Hangi kanıtlar bulacaksınız? Ve onun yanına da yeni bir düşünce kalıbı yazın. Bu inancı değiştirmek için yeni bir düşünce kalıbı. Ben mesela liderlik için yeterli değilim. Bu bir negatif bir inanç kalıbı olabilir. Peki bunun destekleyen kanıtlar var mı? Ya işte yeni başladım, o yüzden öğreniyorum. İşte geçen gün karar veremedim. Ekip çatıştı. Müdahale edemedim. Okey. Peki ben bunu değiştirecek nasıl bir düşünce yazabilirim yanına? Örnek, ben şu anda liderliği öğrenme yolundayım ve her gün daha iyiye gidiyorum. Bu da güzel bir güçlendirici düşünce kalıbı. Bunlar güzel egzersizler. Her gün bunları yaptığınız sürece aslında mevzu yavaş yavaş değişmeye başlıyor. Unutmayın, iç sesiniz sizin en büyük arkadaşınız da olabilir, en güçlü düşmanınız da. Onu nasıl eğittiğiniz tamamen sizin elinizde aslında. Evet, bugün neler konuştuk? İç sesi konuştuk, zihin programlarını konuştuk. Nasıl bunları dönüştürebiliriz, bunları konuştuk. Nereden geliyor bu zihin programları? Ona baktık. Biraz gezintiye çıktık. Neler düşünüyorsunuz? Bana yorumlarınızı LinkedIn veya Instagram üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bizi takip edip çevrenizle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Yolda olmaya, öğrenmeye devam. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.